Bir çalım daha. Ay, adamı mal ettik mal. Adamı mal ettik abi. Fena bir gol. Ben seni ancak böyle belki atabilirim. Dur bakayım. Gol be. Gol abi gol. Süper abi. Oha, o nasıl şut lan? Ay. Parmaklarının ucuyla çıkardık. Bu arada manyak bir kurtarış abi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Rocket League videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar B M W bir serisiyle Halloween temalı e, maçlar atacağız arkadaşlar. Birbirinden güzel iki tane dereceli maç atacağız. E, arabayı tamamen Halloween temalı hale getireceğim e, arkadaşlar. Bu arada daha fazla Rocket League'in gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like yorum atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. E, şimdi garaj diyelim. Bu yakışıklıyı artık e, Halloween yani Cadılar Bayramı e, temalı haline getirelim. Şimdi D C'ne ne ekleyebiliriz biz bu arabanın? Bir bakıyorum Cadılar Bayramı temasında ne ekleyebiliriz? Abi hmm, ne yapsak ki buna? Bak bence ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu D C'yle şey yapmayalım, ellemeyelim. Biz bu lastikleri falan sadece değişelim. Lastiklerde bunu yapabiliriz. Bakın şöyle göstereyim. Bu var. Ee, ardından o temaya ait mesela Darker Disc var. Bakın bu da çok iyiymiş bu arada. Bunu da kullanabiliriz. Ee, başka ne var? <clears throat> Bakıyorum arkadaşlar. Başka bulamadım ya. Ben açıkçası en çok şeyi beğendim. Şu aynen Darker Disc'i beğendim. E, lastiklerimiz, wheels'larımız bu olsun. Rocket Boost'una bakalım, böyle Halloween temalı ne yapabiliriz diye bakıyorum şu an. Ee, böyle bir ekstra Halloween için yapılan bir boost yok. Ama şöyle yapalım. Hmm, bence şu siyahı kullanalım, tamam mı? Böyle şey olsun, esprisi olsun. Kafalar şimdi e, Topper'a ne alalım? Topper'a bu var. Bakın bu da güzel. Bunları değişimli oynayalım bence. Bir maç bunu kullanalım, bir maç bunu kullanalım. Öyle yapalım. Başka zaten var mı benim elimde bir Topper? Topper yok başka. O zaman ilk şunu yapalım, tamam mı? Antenlere gel gelelim. Antenlerde de bakın e, bir, iki, üç tane seçeneğimiz var. Hangisini yapalım? Bakın bu animasyonlu. Bu böyle. Bu nasıl? Bu sadece böyle. Abi bunu yapalım. Goal post yapalım, tamam mı? Şimdi gol sevincini de Halloween temalı olduğu için e, Beast Box yapalım. Böyle güzel durur en azından. E, bu trail'da şey yapabilir miyiz diye bakıyorum. Trail'ı değişmeye bence pek gerek yok. Evet. B M W bir serisini bu hale getirdik. Böyle wheels'larımızı, lastiklerimizi değiştirdik. Topper ekledik yukarıya. Ardından bir anten ekledik. Böyle animasyonlu hareket ediyor. Bakın diğer antenlerden farklı bir halde. Böyle direk falan var. Hayalet geziniyor etrafında. Evet. Arabamız tamam. Maça geçmeden önce arkadaşlar şöyle Kutularımızı açalım. Her videoda olduğu gibi. Kutular biriktiriyorum ben sizler için. Bakalım ne gelecek. Hoppala. Yeni bir Fraction geldi. Trail geldi bu arada. Fortnite'da da kullanılabiliyormuş. Güzel, güzele benziyor bu arada. Şöyle import drop'tan patlatıyorum. Ay, Dominus'un Dot Matrix deceli geldi. Güzel. Bu bende olmalıydı ama. Hadi bakalım abi. Hep bir araba verirse süper olur ama bakacağız. Ne geldi? Butterfly. Vay, Topper geldi. Bak bu da güzelmiş ha. Butterfly. Severiz. Evet. Şimdi arabamız bu e, şekilde arkadaşlar. Bence güzel oldu. Sizler de bir on üzerinden puanlayın bakalım. E, bugün dereceli gireceğiz. bir versus bir. Bakalım neler yaşayacağız. Umarım kazanabiliriz. Evet, bakalım neler olacak. Hmm. Keşfetten gelenler bu arada mercimek yazarsa sevinirim. Bakalım bizi kimler keşfetten izliyor. Robin Cool geldi. O da plat bir. Güzel. Deng, dengiz yani. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Sizden deli bir like bekliyorum bu tema özel. İnşallah kazanırız. Rakipte değişik bir araba var bu arada. Tam bakamadım ama. Bu neymiş ya? Sıkıntı yok bizde. Abi inşallah ikide iki yaparız da. Süper olur ya. Abi akıllıca oynayacaksın. Adam yalnız adam şöyle bir sıkıntı var adamda. Ee, çok seri oynuyor bu. <clears throat> Yani hızlıca Allah kötü oldu. Direkt attık. Bu adam çok hızlı dönebiliyor yani. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Şöyle kaleye gitsen süper olur aslında ama olmadı. Sıkıntı yok. Şöyle kestim topu. Jumping. Güzel tuttu ama nafile. bir sıfır öndeyiz. Hmm. Bu arada e, anten animasyon da gayet iyiymiş ya. Hayalet hareket falan ediyor. Gayet iyi abi. Süper. Bende o top. Abi sekme oraya. Hayır. Tamam. Süper. Şöyle bir kontrol çekebilir misin ya? Tamam. Sıkıntı yok. Şunu aldım. Evet. Ataktayız.
<clears throat> Bakalım ne olacak. Süper abi, adam başka bir uçta şöyle driftle. Süper. Durum iki sıfır. Bu arada Rocket League'de e, Cadılar Bayramı temalı ürünler getirdim markette. Bakabilirsiniz sizler de. E, müzik olsun. Bayağı şeyler getirdim. Orada nasıl kaçırdık ya onu? Bazen çok basit kaçırabiliyorum abi. Abi hayır. Abi hayır. Abi hayır. Hayır. Yetişir miyiz? Hı, zor. Hı. Bayağı şeyler vardı. Gol sevinci falan vardı. Bir muhakkak bakın eğer görmediyseniz. Ve e, bayağı iyiydi yani. Abi nasıl vurdu ona ya? Bak bana vurdu. Hayır ya. Çok basit bir gol daha yedik. Bu arada adamın gol sevinci de iyiymiş. Bayağı iyi hatta. Adam otuz iki ping oynuyor. Biz yetmişlerde takılıyoruz maalesef. Yani Türk <laughs> serverıyla alakalı. Abi iyi kurtardık, iyi kurtardık. Tamam, sıkıntı yok. Rehavete kapılmamamız lazım. Hiçbir zaman asla garantilemememiz lazım ki kazanalım. Oo, çok sert geldi. Dikkat. Süper. Süper abi. Oha, o nasıl şut lan? Ay! Parmaklarının ucuyla çıkardık bu arada. Manyak bir kurtarış abi. Hani şu ana kadar yaptığım en iyi kurtarış olabilir. Bu arada adam boost'a gidiyor. Hadi lan. Ah be. Nitrom yok ya abi. Bayağı iyiydi abi o kurtarış için. Yapma ya. üç iki abi. Adam iki sıfırdan üç ikiye getirdi. Batman gol sevinci yüksek ihtimalle. O kurtarış güzeldi ama ya. Yani sarıp sarıp izlenir abi kurtarış. Abi dikkat edelim ya. Lütfen. Süper. Tamam hadi abi, hadi abi. Abi gitti adam boost'uma yani yerleşti yine. <clears throat> Tamam süper sekti de ben yokum abi orada. Orada ben yokum ya. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok da. Süper. Şunu alacağım. Daha şurada iyi bir sıçrama yapmamız lazım veya kaçırması lazım derken hiç kaçıracak bir şeye de benzemiyor reis. Abi aman aman. Süper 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 süper. İyice prese boğuyor şu an beni. Ben bayağı bir zorlanıyorum şu an. Yine bir kurtarış. Abi bugün kurtarış için varız. Bu arada adamı patlattım ve kaleye. Of süper be. Süper. Pes etmeyiz abi. Asla pes etmeyiz. Bakın. Şurada hem patlattık hem vurduk. Gayet iyi. Durum üç üç. İstatistikler de bizi gösteriyor ama işte önemli olan istatistik değil abi. Sonuç oluyor bu oyunda. Abi aman. Şöyle boş kaleye atmasın da. Yine kurtardım ama içeri sekti abi. Kahretsin ya. İçeri sekti. Maalesef. Santimle kaçırdık ya vallahi. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Tamam. Ben onu senden alabilir miyim? Abi şu araba nasıl girmiyor altına ya? on saniye var bu arada abi. O tabii defans yapacak. Haklı olarak. Ah be. Vallahi yazık oldu. G G Usta iyi oynadı ya. Adamda da Batman arabası var bu arada. Ya çok yazık oldu ya. Ona üzüldüm ben. E, iki sıfır öne geçtik. üç iki oldu falan. üç üç, dört üç falan. İyi maçtı ama gerçekten iyi maç. Zaten istatistiklere bakarsanız da yine bizi gösteriyor ama e, nasip değilmiş abi. Yapacak bir şey yok. O zaman ikinci maça geçelim ama ikinci maça geçmeden önce dediğim gibi e, menüden şu topper'ı değiştirelim. E, bir dakika. Nerede bizim topper'ımız? Aa bak tabut da varmış. Bakın ben bunu görmedim. Bu da olabilir ha. Ama biz şey yapalım. Şu gözü yapalım. Bu da çok hoş. Değişeceğiz dedik. Şöyle play deyip günün son maçına geçip videoyu noktalayalım. Evet, Aquadom'la oynayacağız. Adam da plat bir. Umarım kazanırız abi. Süper. Çalımdan da gittik ama. Bir çalım daha. Ay adamı mal ettik mal. Adamı mal ettik abi. Fena bir gol. Fena bir gol izleyelim. Bam.
Süper abi, durum bir sıfır. Reis kaleye geçmeye karar verdi. İyi bir kurtarış, iyi bir kurtarış. Ben geldim hocam. Heh, biraz kötü sektik. Top kontrolü iyi. Kaleye vurdu ama yetişemeyiz. İyi vurdu. Adam bu arada elmas bir gösteriyor. Daha önceden de elmas birmiş. Yani adam bizden üstün çıktı yine. Aha, önüme düştü. Süper. Bunlara ihtiyacım olacak bugün. Evet, iki bir. Umarım kazanabiliriz ya. Gerçekten çok isterim videoda hani bir galibiyet olsun. Galibiyet alamadığımız bir tane videom vardı. İki, iki maçta da. Ah be, hayır. Tamam, sek seksin şuraya. Şunu alayım ben. Şöyle vuralım. Bakalım kaleye gidiyoruz. Şöyle üç bir. Güzel bir gol attık. Abi ıskalasın onu. Ah be, kendim attım ya. Evet, kötüydük. Şöyle müdahale edelim. Süper abi, süper. <clears throat> Yalnız o gol olursa var ya. Ah ah ah. Fe- Fena vurduk da. Biraz hantal kaldı şut. Gelsin abi. Hantal kalmasa var ya manyak bir olay olurdu da. Bak bu sefer olmadı. Bu arada latensi hatası veriyor. Lütfen verme. Aman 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 aman, süper abi. Güzel ama hiç boostum yok şu an yani. İnanılmaz sıkıntıdayım. Bir boost'u alabilir miyim? Alamadım. Süper bir kurtarış daha. Tamam. Abi çaldık. Topu çaldık. Vallahi çaldık. Süper. Hadi hocam. Hadi hocam. Hadi hocam. Bende o iş. Bende. dört iki. George. George ile oynuyoruz.
Abi aman dikkat. Aman dikkat. Adam pazara uçmayı tercih etti. Yolla George topu. Süpersin George. Adam da çok dikkatli oynuyor bu arada var ya. Adam da bir benim kadar dikkatli şu an. Hani kazanmak istediğini anlıyorum ama abi hayır. Bir şey diyeyim mi? Ya bu belki de e, dönüm noktası olabilir. George, George, George. Şu an bir yandan savunuyorum, bir yandan boostum yok falan. Bayağı sıkıntıdayız ya. Bir George git artık lütfen ya. Sal peşimi abi. Evet, manyak bir maç oluyor şu an. Hani iki takım taraf odaklandı. Abi şaka mısın? Arkasına çarptı. Ya bu bal golü ya. Yemin ederim bu bal golü abi. Bakın yere düşmeden adamın, bakın gösterelim abi. Bak bak. Ya bu kadar olamaz ya. Gerçekten bu kadar olamaz ya. Ya ama bize de şans vurdu şimdi. <laughs> Vurmadı diyemem. Kaç sefer çizgiden falan çıktı top, direklere falan çarptı. O yüzden bizde de şans vardı bugün. Çok iyi. Mesela şu an şans olsa atıyorum. Top direkt kaleye yönelir. George aldım o topu ben sana. Bak işte öyle faul yaparsan George'yi, tamam mı George? Ayıp ya. Hiç yakıştı mı sana kral? Ya ben yer miyim onu sence? Yani yiyecek bir şey mi var bende onun? Onu sen yersin George. Adam o golün hala etkisinde bu arada. Eyvallah, benim hiç boostum yok. Adam çizgiden çıkardı, şaka gibi. Şaka gibi ha. Ben tüm boostları alacağım inadına. Senin için George. Sen boost aramaya devam et. Çünkü hiçbir tane boost olmayacak. Süper. Adam iyice panik yaptı. Seni bir patlatsam var ya George. Eyvah. Abi hayır, adamın peşine takılayım derken gol yedik ya. Yalnız var ya felaket bir maç. Felaket bir maç. Yine yedi şutumuz var. üç save'imiz var. Bakalım. Son sözü kim söyleyecek abi? Gerçekten çok heyecanlıyım.
Hadi abi hadi. Overtime. Tamam, overtime'dayız. Artık bundan sonra hataya yer yok. Hiçbir şekilde hataya yer yok. George iyi bu arada. Bayağı iyi. Save'ler de iyi. Aman abi aman, onu yemeyelim. Onu yeseydik var ya. Çok üzülürdüm ya. Bu arada, bu arada güzel sekti. Ama o tutar onu. O tutar onu. Abi lütfen. Ah be. Dehşetül vahşet bir maç oluyor şu an. Ya şu topları bir kontrol edemiyorum tersteyken ya. Ya George bir git artık George. Patlatacağım. Ben seni ancak böyle belki atabilirim. Dur bakayım. Gol be. Gol abi gol. Bu kadar. George. Bu işler böyle dostum. Bakın gole bakın abi, süper ya. Evet, yapacak bir şey yok George. Evet. Kazandık arkadaşlar. İki maç attık. Bir maçı kazanabildik. Bir maçta gerçekten kim vurdu diyebiliriz. Yani ikide iki yapabilirdik ama olmadı, nasip değilmiş. Neyse arkadaşlar, daha fazla Rocket League'in gelmesi istiyorsanız aşağıdan video like yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.